Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kütüphaneye gidiyoruz. Benimle birlikte kütüphaneye gelin. Kombinim de böyle oldu.
Kapı açılıyor.
Tamam. Kütüphanede sadece kitap var. Kütüphanede sadece biz varız.
Neyse.
Bu geldi rakip eledi bile.
Zor. Tamam al bir kaşık al.
Salak. Salak ya, bu kadar getirmiş. Kanka bu arada bu paketin şu kadarı bir şey falandır.
Nasıl yani?
Kanka bu bizim için gitti bir tane paket aldı.
He, bu mu yani hakkı?
Biz pansiyonla yaptığımız
Defol lan.
Başka yoktu.
zaman bunlar böyleydi. Yiyeyim bari. Bismillah. Artık bu böyle.
Bu arada,
<laughs> Ya şerefsiz.
<laughs>
bu arada ne anladım biliyor musun? Gerçekten hani birlikte yemeyince daha az tadı çıkıyor. Böyle mesela dün akşamki yediğimle şu anki yediğimin tadı çok farklı.
Ne? Döveceğim seni ya.
Niye?
Önüne çekeyim.
Bir şey anlatıyorum ama ya.
Tamam, sen tek başına yiyemiyorsun.
Siktirin gidin.
Yemeği tek başına yiyemiyorsun, onu anladım.
Ama evet, biliyor musun?
Ya tadı değişik oluyor, anladın mı? Sizinle tadı daha güzel mesela. Yok. Gözükmüyor.
Dur takipçilerime uzatacağım bekle şimdi. Ay burnumdan çıkıyordu. Tamam burayı keseceğim, oraya koyacağım.
Benim YouTube kanalım var. 2 tane video paylaşmıştım.
Biliyorum, ben onu göstermiştim.
Hangi?
31 takipçim koydum. Paylaşmaya ona hedefliyorum zaten inşallah. Tabii olur ki. Hayır yapamam. Elimden geldiği kadar. Uğraşıyoruz işte. Ama bir hafta öyle bir şey. Bir hafta video paylaştım. Yine iyi bence. Aa, yalnız. Olsun ben bekliyorum.
Ya vardı aslında şu kadar büyüklükte şey, tuvalet bir tane kap vardı. Ama ben onu getirdim, bulamadım onu. Sonra en büyüğünü buldum yani. Verme şunlara ya.
Buradan çıkıyor, hayır ya. Gülüşürüm. Gülüşlerim.
Bu ne?
Ama kim yazıyor bunları ya?
Şey, problem kitabının her girişinde böyle bir şey var. Küme probleminde böyle, sayı probleminde böyle. <laughs> Çok komikler.
Bu arada buna taktım da.
Takipçilerime de dinlet dur.
Ay kulaklığımdan çıkıyor. <laughs> Diyorum nereden geliyor bunun sesi?
Bu ne kız? Hiç duymadım bunu.
Tarihçi Türkçesi.
Ya ne ya? Allah Allah. Her gün türkü mü dinliyorum ben?
Cumhur Pınar'ı hiç duymadım ben.
O mu o? Dur biraz dinleyeyim belki aklım.
Cumhur Pınar tarihçi.
Ah bir ataş ver cigara.
Sen buna bu
Sen ne çözüyordun Nehir?
denemeyi.
Hangi denemeyi?
Hoca ben alamamıştım ya.
He.
Size denemeden önce bilgi sarmal verdim.
Ben de deneme getirdim. Ama <laughs> ya valla.
Ben de. Türkçe ben branşlarına şey dedim.
Ben direkt TYT denemesi getirdim. Bugün TYT denemesi çözmem lazım.
Abi leğen dolusu var yani.
Kız al şunu. İçini çekeceğim. <laughs> Bir baktım içinde bir şeyler var. Beceriksiz.
İyi onu bir şey olmaz.
Ay yemem ben bunu.
Büyük görünüyor ama asla değil. Çok küçük.
Saçmalama ya.
Küçük. Kamerada çok geniş görünüyor ama gerçekte çok küçük. Kamera çok yanıltıyormuş, şu an fark ettim. <laughs> Eyvah. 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 iPad'imi. Lan o <laughs> bir dakika. Bunu getir.
Ay dur kutu açılışı çek.
Zayıfmışım arkadaşlar.
Ya benim niye bütün ağzım yüzüm şey fotoğraflarını görüyoruz?
Kovdular. Kovdular bizi.
Problem var.
O yüzden ben de gelip buraya oturacağım şimdi. İşte.
Boyunu söyle öyle otur. <laughs>
Allah. Ne güzel bir gün. Merhaba. Merhaba canım.
Sanarsın aralarında dağlar var.
Sir Isaac Newton.
Isaac Newton 1642'de mi doğmuş? Ben daha geç bekliyordum bu arada. Niye öyle demiyordum.
Ben bu arada burada geçen uyudum.
<laughs> Tamam Einstein. Yok. Niye böyle? Hiçbir yorum yok.
Kütüphaneyi veletler bastı. Biz de kafeye kaçtık. Yazık.
Nehir çekiyorum şu an.
Bunu kulüpte paylaşacağım.
Hayır, hayır, şaka yap.
Gelişmelerden haberdar edeceğiz.
<laughs>
Markete geldik.
Cips beğenmiyorum şu an.
Kütüphane sarmadı.
Kütüphane alacaksın ya, canım.
Kütüphaneye son döller geldi. Sonra biz de çıktık gittik. Kafede oturduk sonra.
Hı.
Dedik bir daha toparlayamayız biz buradan.
Evet, benim dikkatim çok dağıldı.
Evet. Biz de markete geldik. Birazdan eve gideceğiz.
Ay çıtır mısır vardı ya. Nerede o çıtır mısır?
Otobok seven arkadaş var ya, bu o. Allah'ım çıtır mısır ya. Eve gidiyoruz.
Evet, eve gidiyoruz.
Aldı bu da bir şey ne? Evin yolunu da göstereyim. Gelmişize göstereyim.
Bö.
Bu arada benim anksiyetem gerçekten gitmiş galiba. <laughs> Şaka yaptım bari, yanımda sadece sen varsın diye.
Ben yolda tek başıma yapıyordum bunları, düşün.
Sen.
Çok korkunçtu. <laughs>
Şevvalye veda.
Bye.
Sonunda eve geldim. Allah'ım. Yoruldum. Bir de rüzgar çok esiyor ama ben koştum. Altıma işeyeceğim. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenin. Beğenin. Abone olun kanalıma. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.